Herkese selamlar, ben Berkay. Bu videoda sizlerle beraber Galatasaray Alanya maçını izleyeceğiz. Tepki vereceğiz arkadaşlar. Umarım Galatasaray puan kaybeder. En kötü beraberlik. Alanya'da iyi oynuyor ama bakalım Galatasaray mı iyi oynayacak, Alanya mı iyi oynayacak, kim kazanacak? İnşallah Alanya kazanır. Hadi.
Galatasaray'dan. Ceza alanı üzeri. Tehlike var Kerem
Kerem vurma lan, vurdurma.
Döndü. Son anda müdahale.
Helal lan sana defans. Kerem bir anda çaprazdan karşı karşıya kaldı.
Şimdi savunma arkasına olabilir.
Çok güzel arka araya. Oğuz içeri güzel pas.
Ahmet Aslan'a doğru
Oğuz senin be.
Victor Nelsson.
Nelson'un müdahaleye bak abi ya.
Net pozisyonu. 12. dakika.
Çok iyi geldi Alanya var ya.
Corendon Alanyaspor'da son dönemde
Uf. Nasıl müdahaleydi o be kardeşim.
Muslera savunma arkasına doğru şimdi.
Ana. Icardi yapma. Of helal ah kaleci.
Ertuğrul çıkardı topu.
Icardi'yi araya bıraktılar havadan. Karşı karşıya kalıyordu. Allah'tan biraz top havadan geldi de.
Icardi. Ertuğrul daha önce davrandı. Bu arada bir kırmızı kart çıktı. Fatih Tekke'ye gösterdi.
Kırmızı kart verdi Fatih Tekke'ye.
Cihan Aydın Fatih Tekke'nin yanına gitti ve Alanyaspor'un teknik direktörüne kırmızı kart gösterdi.
Ne oldu? Hocaya kırmızı kart verdi.
Neler olduğuna bakalım saniyeler önce. İşte yaşananlar.
Offside yok burada da.
Böyle sarktı
Hoca niye kırmızı kart gördü şimdi?
Tek yumruk ve
Yardımcı hakeme itiraz etti de abi adam bir kere itiraz etti, kırmızı gördü. Bu saçmalık ya. Kendi çizgisinden çıkmış. Bilmiyorum artık orada bir şey mi söyledi, bilmiyoruz. Kırmızı kart gördü Fatih Tekke.
Sakindi. Savunma arkasına Yusuf ceza alana girdi.
Çok güzel pas.
Yusuf Özdemir ortaya son anda, son anda.
Oy. Oğlum bu Nelson ne böyle ya?
Şu ana kadar Victor Nelsson ilk hamlelerde başarılı takımı adına Torreira faul.
Şaka gibi ya. Aa kap orada.
Richard faul
Abi bu Nelson iki tane gol çıkardı resmen ya. Şaka gibi ya.
Görüntüde maçın başından bu yana var.
Bu varken Davinson'a Mavinson'a ne gerek var ya? Aferin lan Oğuz. Yürü lan Oğuz.
Hasan var sadece.
Yürü lan Oğuz, çevir.
Daraldı. Vurdu. Top direkt dibinden dışarıya çıktı.
Lan ne oldu top? Muslera mı çıkardı? Ne oldu?
Kendi çabaladı, kendi getirdi.
Oğlum roket gibi lan bu adam. Oğuz'a bak ya.
Kaleyi yokladı
Direkten çıkmış ya.
ve direğe de temas eden top dışarıda.
Direkten dışarı yan ağlara buluşmuş abi. Ben de Muslera falan çıkardı sandım.
Oğuz'la mücadelesi orta geldi. Ahmet Aslan ters bir dokunuş direkt dibinden dışarıya.
Ulan Alanya atıyordu az daha. Nelson kendi kalesine atıyordu ha bir de. Ulan tadından yenmezdi ya.
Riskli bir hamle.
Oğuz çok güzel kesmiş be.
Ahmet Aslan'dan
Nelson vurmuş ha. Direğin dibinden abi. Of. VAR bakıyor herhalde el var mı yok mu diye.
İşte pozisyon sevgili seyirciler.
Bakalım abi.
Victor Nelsson
Aa, eliyle.
topa
Nelson eliyle temas ediyor gibi.
ilgili şu anda
Elle vuruyor, dokunuyor arkadaşlar. Tam şuraya çarpmış.
Cihan Aydın'da.
Tam buraya çarpıyor. Kafayı eğiyor. Tak diye burayla dokunup. O açıdan çok belliydi yan taraftan. Bilmiyorum ne karar çıkar. Sanki elle temas etmiş gibi gördüm ben. VAR inceliyor. VAR'da biliyorsunuz Portekiz'de hakem var.
Hakemin yanına göre.
Pozisyona devam dediler.
Tomic şimdi Mertens Mertens'i vuruşu üst direkten
Allah! Direkten döndü. Oğlum Quaresma mısın Mertens sen ya?
sola döndü şimdi.
Abi inanılmaz bir vuruş yaptı var ya Mertens. Abi Galatasaray bunalttı ya. Direkten döndü ya.
Çok yaklaştı Galatasaray saniyeler önce.
Üf, yapmayın abi, yapmayın. İlk yarı bitti arkadaşlar, 0-0.
Süper Lig'in 32.
Vallahi heyecanlı bir maç. 0-0 devam ediyor. Bakalım ikinci yarı ne olacak? İkinci yarıda görüşürüz. İkinci yarı başladı arkadaşlar. Bakalım bu heyecanlı maç 0-0 mı bitecek yoksa gol olup bir takım kazanacak mı? Ya da goller mi izleyeceğiz? Umarım kazanan Alanya olur, benim isteğim. Bir de Ziyech'i aldılar ya. Bir de Ziyech'i aldı oyunu ya.
Doğru.
Yapmayın ya.
Orta şansı arayacak. Girdi içeriye. Sağına çekti. Açıyı buldu. Vurdu.
Attı ya. Attı ya.
Topu ağlarda Barış Alper.
Abi vurdurma dedim ya. Attı Galatasaray ya.
56. dakika Galatasaray 1-0 önde.
Attı abi.
Öne geçmenin sevincini yaşıyor Galatasaray.
Kaleci hiçbir şey yapamaz buna ya.
Süper Lig'de 4. golü Barış Alper'in. Sağına. Hakim Ziyech. Ziyech açı vurdu.
Vurdurma lan ona.
Süper bir gol daha. Olağanüstü bir gol daha.
Ziyech attı ya. Abi vurdurma dedim ya.
Süper gol. 2-0.
Vurdurma dedim bir daha.
5 dakika içinde.
İlk yarı bambaşka maç, ikinci yarı bambaşka maç. Şaka gibi, gerçekten şaka gibi.
Olamadı. Faul. Fer'in hareketi ve
Aha. Fere bir sarı daha bir kırmızı.
10 kişi kaldı. Corendon Alanyaspor.
Alanyaspor 10 kişi.
Derikön. Ceza alanına döndü. Barış Alper yine açıyı buldu, vurdu ve
Attı, bir tane daha attı ya. Bu Barış Alper nasıl bir şey hayret edici ya.
72. dakika.
Çok sağlam vuruyor.
Harika gollerle Galatasaray.
3 oldu.
Mertens. Aradan gönderiyor içeriye doğru. Ceza alanı tehlike var. Ortaya doğru. Icardi. Icardi attı.
Icardi de attı.
Mücadele Mauro Icardi.
4.
Süper Lig'de 19. golü.
4 oldu.
Bu mücadelede çok fazla topla buluşamadı ama sağ kanattan gelişen Ve gol vuruşunu yakın mesafeden. Ve Alanya'da mücadele tamamlandı sevgili seyirciler.
Maç bitti arkadaşlar. 4-0 Galatasaray kazandı.
Galatasaray Alanyaspor'u farklı yendi.
Bakalım şampiyonluk yolunda ilerleyen haftalarda ne olacak?
4-0 kazanıyor Galatasaray ve yeniden liderlik koltuğuna oturuyor.
Umarım videoda hoşunuza gitmiştir. Like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim.